Selamünaleyküm. Merhaba Çorumlu Sinan Usta takipçileri. Ee, yoğun istek ve talep üzerine overlok iplik ayarları videosu çekmek kararı aldım. Çünkü çok fazla bir yorum aldık. Abi overlok iplik ayarı nasıl olur? Bazen videolar arkadaşlar yardım istiyor gerçekten. Arkadaşlar overlok iplik ayarı olması gerekeni göstereceğim. Bir de bozuk iplik ayarını göstereceğim. Makinem Juki overlok. Genelde her overlock'ta aşağı yukarı aynı zaten de. Bundan şöyle bir tane dikiş yapacağım. İpliklerimi bilerek beyaz bağladım, gözüksün diye. Şu kumaşta şöyle bir cep torbası döneyim. Arkadaşlar normal overlok. Bak bu birazcık alt üste dönmüş, görüyor musunuz? Alt üste doğru dönmüş şurada. Zoom yap onu. Zoom yap abi. Büyüt iyice şurayı bir. Yakınlaşsın. Şu dikiş gözüksün. Heh. Bakın görüyorsunuz. Şu alttaki dikişin iplik, yani şu ip bir gevşek olduğu için üste dönmüş. Bu biraz sıkı oluyor. O gevşek oluyor, üste dönüyor. Ne yapacağız? Altı biraz sıkacağız. Şöyle. Bu dengeyi sağlasın yani. Şu görüntü dengesini sağlamaya çalışalım. Olmuyorsa biraz daha sıkacağız. Öyle öyle e, ta ki düzelene kadar orayı altı biraz sıkacağız. Bakın şimdiki en son hali. Bakın. Bu az önceki çektiğim bozuk ayarı, şimdi doğru ayarı. Bir de şunu iğne iplik ayarları arkadaşlar. Bazen bu iğne ipi ayarını önce iplik takımını şuradan bir görelim. Bazen şu iplik bu makine böyle, bazı makineler yine aynı şekilde oluyor. Şu ip yerine çıkıyor, arkaya geçiyor. Bu arkaya geçerse bu makine ayarı açık yapar hep böyle. Yani normal çalışmaz. Buna dikkat edin. Bir de şu ayarların arasına bazen toz pislik giriyor. Açık oluyor. Ne kadar sıksanız da sıkılmamış gibi gözüküyor. Veyahut da burada başka pislik oluyor. Sıkıştırıyor ipi, hep sıkı geliyor. Ne kadar atsanız da ayar dengesiz oluyor. Ee, şöyle bir tane açık ayarlı, yani ayardan çıkmış halini göstereyim. Arkadaşlar şu şöyle iplik ayarının bozuk dikişi şöyle oluyor. Eğer ayar güzel olmazsa bakın alttan görüyor musunuz? Şöyle damlacık damlacık. Bu da böyle olunca ne oluyor? Bu sefer işin yüzünden şöyle dikiş sırıtıyor. Ne yapıyorum? Tekrar şimdi normale çeviriyorum arkadaşlar. Yani dikişin şekline bakarak hangi ipin buradan hatalı çalıştığını bir görüşte anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ona göre makinenize ayar yapın. Mesela şimdi üst altı gevşetip şunu mesela altı gevşetip üstü sıkıyorum şurayı. Bu dikişin üste döndüğünü göreceksiniz. Bakın ne kadar bozuldu. Bak. Bakın bu normal dikişti. Şöyle siyahın kontrol yapayım. Normaldi. Şurada ayarım bozuldu.
Ayarım bozuldu. Görüyorsunuz. Ne yapıyorum? Bunu tekrar yerine koyuyorum. Ayarım düzeliyor. Yani durumuna göre. Altı mesela burada çok gevşek olduğu için, üst sıkı olduğu için buraya topluyor. Ne yapıyoruz? Bunu gevşetip onu sıktığımız zaman o dengeyi sağlayacaktır. Yani iplik ayarı e, overlock'ta aslında çok zor değil. Bir de yanlış takmazsak eğer ipimiz, bakın şu an şöyle bir şey altı sıkıyorum. Şunu gevşetiyorum. Bakın gayet dengeli. Yani şu tam dönüş noktasında olmalı şu. Yani altında üstün tam e, iplerin birleşme yeri tam dikişin yanına gelmeli. Bir de overlock iğne iplik ayarlarımız çok sıkı olursa e, makinemiz çıtlama yapar. Onu da başta söyleyeyim. İnce kumaşlarda daha çok oluyor. Esnek kumaşta ama dikkat edin arkadaşlar. İplik takımında da şuraya bakın yine. Bazen şu ipi şuradan geçirmeyip, zoom yap buraya, yakınlaştır. Bunu buradan geçirmeyip, şu alttan geçirmeyip şuradan direkt geçiyorlar. Bu buradan direkt takarsanız yine ayarınız bozuk olur arkadaşlar. Veyahut da şuraya takmayıp buradan direkt ben şuraya takarsanız yine sizin iplik ayarınız bozuk olur arkadaşlar. Onu da söylüyorum. Ee, bir de şunun ayarları var tabii. Şu, şu horozlar var. Bu her zaman şu en aşağıya kadar inecek. Şu, şu horoz. Bakın bu fabrikasyon olarak genelde bu en dibe inmeli. Şuradaki horozun ayarı. En dibe inmeli. Şu diğeri de e, doksan derecelik bir açıyla çalışıyor. Bakın burada iki tane zaten çizgisi var. Çentiği bilmiyorum. Her overlock'ta vardır bu. Bu en fazla aşağıdaki çentiğe kadar gelmeli bu. Çok aşağı inmemeli bu. Yukarı. Bu zaten iki santimlik bir oynama mesafe ama şunun aşağı bir üç santim dört santim esnekliği var. İleri geri oynuyor. Sürekli makineye ip yetiştirici şey horoz bu, tamam mı? Bunun ayarı bozuk olursa, iplikler yanlış takılırsa dikiş kaliteniz sizin bozuk olur. Ona dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Overlock iplik ayarı bu kadar arkadaşlar. Ee, e, kanalıma abone olun. Daha yeni e, makine ayarları hakkında videolar veyahut da istediğiniz anlaşılmayan bir şey varsa sorun arkadaşlar. Yorumlara yazın. Mümkün olduğu kadar cevaplamaya çalışıyorum. Hızlı dönüş yapıyorum. Yani sizden tek ricam, Allah rızası için ben böyle videolar çekiyorum. Ee, kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim, mutlu olurum. Sizlerden Allah razı olsun. Allah tam işinize kolaylıklar versin. Görüşmek dileğiyle inşallah başka bir videoda.